Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte biraz fakirim, sadece <clears throat>
Mario Lemina, o da Afrika Kupası'na
6
katılmıştı Gabon'la.
6 Robux'um vardı ve bu karakteri oluşturdum.
Elendikten sonra Galatasaray'a döndü ve cumartesi günü Süper Kupa finalinde sahaya çıktı Lemina.
Arkadaşlar lütfen bana bağışlayın. Kaç Robux olsun?
Sait Kara Fırtınalar görüntüde, çok tecrübeli bir teknik adam.
800 Robux yeter.
Afrika'nın önemli isimlerinden birisi Sait Kara Fırtınalar.
715 Robux. Öyle değil. 800 Robux yok.
Daha önce Şanlıurfaspor, Trabzon Futbol Kulübü, Bucaspor, Boluspor, Adanaspor, Ümraniyespor, Altay gibi, Karşıyaka gibi yine kulüplerde çalıştı.
Adımı koyacağım size.
Lemina şu anda kenarda ve az sonra
Bakın bak, burada nedeni yazıyor. 4 admin panel için arkadaşlar 715 Robux yeterlidir.
yeniden oyuna dahil olacak dediğimiz anda Lemina da oyuna dahil oldu.
Kullanıcı adımı da şurada göstereyim size. Yeni klavye koyduğum için burada L, E, C, S falan filan yazıyor.
Ahmet
Ama benim şimdi bak şu altta yazıyor.
Sanchez,
Adım şu.
Mario Lemina,
Ox
Gökdeniz,
hesabımın adı bu.
Yusuf,
Bak şu kalpsizyagiz'in altında da yazıyor.
Gökdeniz döndü, Arda,
O kadar şey yapıyorum. Sizin için uğraşıyorum. 83 video yaptım. Ama siz 46, 43 mü 46 mı öyle şey yapmış.
Kaan Ayhan,
84 falan kaç tane şey yaptım yani.
Gökdeniz bu sezon ilk kez Rams Başakşehir maçında kupada Galatasaray forması
Ama siz beni şey yapmadınız. Üzüyorsunuz. Lütfen bana bir 715 şey sohbetlerden şey yapabilirsiniz.
giymeyi
Burada parti yazıyor.
başardı. Çok oynama şansı bulamadı bu sezon Gökdeniz.
Ve beni ekledikten sonra beni ekledim yazın şeye, yoruma.
Okan Buruk, Okan Hoca yine bir kupa maçı ve Gökdeniz'i ilk 11'de başlatıyor.
Bir de partiye tıklayıp hadi sana 715 Robux vereyim deyin.
Muhammed Arda, Arda döndü kalecisine Günay.
Robux'lu arkadaşlar lütfen. Robux verirseniz çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.